Biz çok Türk toplumu olarak regresyon, bilinçaltı temizliği böyle şeyleri birazcık birkaç senedir yeni yeni duymaya başladık ve hala çoğumuz böyle bir kaşımız kalkarak nasıl yani diye dinliyoruz.
Evet.
Yurt dışında da böyle mi?
İnan benim için de o kaşımı kaldırma söz konusuydu ve yurt dışında da kesinlikle e, çok e, çekimser kalanlar var ya da tepki gösterenler var. Ama e, şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Estonya gibi e, ya da e, İngiltere gibi ülkelerde artık bu bir alternatif tıp kategorisinde regresyon çalışması.
Aa, bizim akupunktur gibi mesela diyelim ya da hacamat gibi.
E, evet ve ben diplomamı alsam da o kaşım hep bir havadaydı bir tanesi. Yani gerçekten orada seansta ne oluyor ve bana ne oluyor? Çünkü eğitim sürecinde hep kendinizle çalışmaya devam ederken sonrasında danışanlarınızda da uyguluyorsunuz bu sistemi. Yani şimdi gerçekten geçmiş hayatımı anlatıyor dediğim noktada Recall Healing devreye girdi. Ve bilim adamları diyorlar ki yedi kuşak yukarıdan e, hatırlama tedavisi diyelim.
Bunun Türk adı yok mu?
Heh. Diyor ki yeni Alman tıbbı diyelim. Yeni Alman tıbbı diyor ki, tıp doktorları diyor ki yedi kuşak atalarımla ben bağlantıdayım. Yani benim bilinçaltımda genetik kodlarla onların yaşadığı travmalar da kayıtlı.
Yani anneciğimin, babacığımın travmaları da bende var. Öyle mi?
Evet ve senin bilinçaltında ben yaşadım diye kayıtlı bu işin kötüsü. Dolayısıyla sen aslında geçmiş hayatımı görüyorum dediği, e, anlattığı hikaye kişinin transta atasına ait, büyük büyük annesine ait bir anı olabilir. Çok danışanım var.
Evet.
Trans sonrası bu neydi şimdi dedi. Ve bir hafta sonrasında aile meclisini toplayıp ben böyle bir şey yaşadım dedi. Ve babasının sen bana dedemin hikayesini anlatıyorsun ama ben sana hiç bunu anlatmadım nasıl biliyorsun diyen çok oldu.
Mesela bazen bu anı daha önce yaşamıştım sanki dediğimiz bir an oluyor ki bu hemen hemen herkesin hemen başına gelebiliyor. Bu anlattığın şeyle mi ilgili? Aslında bizim değil babamızın başına geliyor veya annemizin.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Atalarımızın kaderlerini devam ettiriyoruz.
Ata deyince şimdi yedi kuşak gidebiliriz.
Yedi kuşak. Şimdi şöyle üç kuşağa kadar yukarıya ulaşabilirsek ne mutlu bize.
Nasıl bir bilinçaltı, kaç kişinin yaşadığı travmalar beynimizde.
Evet, daha ilginçini söyleyeyim. Birimiz on bin kişiyle bağlantıdayız. Dolayısıyla kişinin kişisel gelişim anlamında yaptığı her bir çalışma ve her bir farkın biliyorum, fark, görüyorum.
Benim elektrik devreleri şu an yanacak.
Ee, dolayısıyla kendimle çalışırken bulduğum bir bağlantı, bir farkındalık aslında on bin, sistemimdeki on bin kişiye de şifa oluyor. O yüzden kişinin kendisiyle çalışması önemli. Yani onu onu değiştiremiyorum, kocamı değiştiremiyorum, karımı değiştiremiyorum diye şikayet ediyorsa biri, şunu söylerim. Başkalarını değiştiremeyiz.
Tek sorumlu olduğumuz kişi var. Kendimiz.
Evet.
Kendimizle çalıştıkça e, çok danışanı var. Pınar Hanım ne oldu bana seansta bilmiyorum ama babam, annem, abim, kocam çok farklı değişti. Neden anlamıyorum diyen çok danışanım var. Neden? Çünkü kişi kendi hayatının sorumluluğunu alıp kendisiyle çalışmaya başladı.
Regresyon seansı nasıl oluyor? İki, iki buçuk saatte bütün korkularımızdan e, arınıyor muyuz mesela?
Şimdi şöyle, seanslarım bir buçuk iki saat sürüyor. Ee, her konu tek bir seansta çözülür sözü veremiyoruz. Bir mucize beklentisine kesinlikle sokmuyoruz danışanı. Recall Healing'de çalışırken de çok fazla patolojisi olan, hastalığı olan danışan geliyor. Ben seni iyileştiriyorum demiyorum bir kere. Ben şifacı değilim, Hazreti İsa değilim, işte John of God değilim. Ben kişinin tedavi sürecinde e, ona destek olan bir rehberim. Ve e, aslında buna öğretmenim, eğitmenim Gilbert Renault biraz dedektif olmak, Sherlock Holmes olmak diyor. Kişinin hayat öyküsünü alıyorum. Bir on on beş dakika. Konusu ne? Onu anlamaya çalışıyoruz. Recall Healing'i önce araya sokuyorum. İşte Project Purpose dediğimiz bir süreç var. E, kişinin hayatında döllenme anı, dokuz ay hamilelik, birinci yaş gününe kadarki an ve döllenmeden dokuz ay öncesi. O süreci biz proje amaç diyoruz ve orada her ne yaşanıyorsa anne babanın hayatında bir çipe kaydoluyor ve benim bilinçaltıma kaydoluyor ve bunları da ben yaşamışım gibi kaydediyor beyin.
Doğduğumuz anda bilinçaltımız oluşmuyor öyleyse.
Anne,
Döllenmeden dokuz ay öncesi var, hamilelik süreci, anne karnında olduğumuz süreç var ve sonrası var.
evet, evet, evet.
Şimdi regresyon için ya da sizin anlatmış olduğunuz o Alman tıbbı e, tedavisi için kimler gelmeli, gelebilmeli?
Mesela, mesela bugün kilo konusu konuşuldu.
Evet.
Dilerseniz onunla oradan biraz e, dokunayım. Belki Sevimciğim de bundan şeyini alır, nasibini alır. Kilo mesela yeni Alman tıbbında altında otuz üç tane sebep yatıyor. Aslında gerçekten yediğimiz için kilo almıyoruz. Yediğimin bana kilo aldıracağına inandığımız için kilo alıyoruz. Bizim eğitimlerimize, Recall Healing eğitimlerine çok fazla tıp doktoru, diyetisyen, e, pedagog geliyor. Ne mutlu bize, çok şükür. Ve e, e, diyetisyenler kendi uygulamalarını uygularken bir yandan da Recall Healing'i yapıyor seansında. Şunu soruyor mesela. Hayatında kendini savunmasız hissettiğin anlar, güçsüz hissettiğin anlar. Ruh eğer kendini savunmasız ve güçsüz hissederse beyin ne yapar? Canım benim üzülme ben seni korurum deyip bedene yağ toplatır. Yani kilo o yüzden oluşur.
Her şeyde de bedene yağ toplatıyor beynimiz.
Sebeplerini.
<laughs> Hakikaten nasıl bir zırhımız var?
Bir tanesi bu mesela. Kilonun sebeplerinden bir tanesi bu. Mesela zayıflamak.
Evet.
Ee, işte zayıflayamıyorum deriz. Zayıflamıyor, zayıflayamıyorum değil, kilodan özgürleşemiyorum.
Ya da
Zayıflık çünkü karakter de olabilir, bedenen de olabilir, değil mi? Doğru bir tabir değil.
evet, yani ben zayıflamak istiyorum dedikçe beynim diyor ki hayır canım, sen güçlenmek istiyorsun. Çünkü ruh kendini güçsüz hissediyor. Dolayısıyla daha da fazla yağ toplatıyor bedene. O yüzden e, kilo vermek isteyen hanımlar ya da beyler diyetisyene muhakkak gitsinler. Tıbbi ne gerekiyorsa yapsınlar.
Evet, tabii.
Ama bir yandan da biz ne yapıyoruz? Recall healing ve regresyonla destekliyoruz.
Destekliyorsunuz.
Ruhu güçlendiriyoruz. Ruh güçlenirse bedene hemen yansır.
O süreci rahat geçirmesini sağlıyorsunuz.
Ruh, zihin, beden bütünlüğü. Aynen öyle. Ve o kilonun altında yatan bütün yeni Alman tıbbındaki sebeplerle çalışıyoruz. Ve bu anne karnından da gelebilir. Döllenmeden dokuz ay öncesinden de gelebilir. Diyelim ki dokuz ay öncesi, döllenmeden dokuz ay öncesi bir darbe oldu. Karneyle ekmek aldılar. Kıtlık var diyelim ki. O kıtlık bilinci kişinin bilinçaltına yerleşiyor. O yüzden doymayacağım zannediyor.
E şimdi atalarımıza baktığımız zaman çok kıtlık dönemlerinden gelmişler tabii ki.
Evet, evet.
Yokluk zamanları, değil mi?
Evet. Evet. Mesela bir yangın travması varsa soy ağacında alt kuşakta bunun yansıması kilo olabiliyor.
Her şeyde karşımıza çıkabiliyor yani.
Evet. Kesinlikle bir boğulma hikayesi. Mesela diyelim ki atalarda benim Matrix'te, yani sıralamamda, soy ağacında sıralamamda aynı sırada olduğum kişinin bir boğulma travması varsa o kişiye ne fayda ederdi? Suyun üzerine ne çıkar? Yağ çıkar. Alt kuşak dolayısıyla daha fazla yağ toplayabiliyor. Çok derin, derya deniz.
Zayıf olmamız atalarımıza bağlı.
<laughs> Zayıf, zayıf demiyoruz.
Değil mi? Aynen öyle.
İnce, ince, zarif olmamız, fit olmamız.
Zayıf deme, ince, fit. Fit olmamız atalarımıza bağlı gerçekten.
Evet, evet.